Merhaba. We are uh, delighted to be here. This is my wife, Cheryl, and uh, we just arrived, obviously. We'll have more to say, obviously, after I credentialed, but uh, let me just say thank you for the very warm welcome. We're delighted to be here in Turkey. Thank you.
Arkadaşlar günaydın. Bugün sizlerle Halil Konakçı'yı tekrardan konuşacağız. Neden biliyor musunuz? Daha önce bir konuştuğumuz video vardı. Halil Konakçı kimdir diye bir video çektiydim. Ya oğlum o videoda anlattığım her şey her şey bugünkü haberlerle tescil edildi. Ya böyle bir şey olamaz ya. Ben dahi süper zeka böyle bilmem Einstein falan mıyım ben ya? Bu, bu dediklerim hepsi çıkıyor ya. Oğlum Allah Allah, çok enteresan ya. Çok enteresan. Süper zeka falanım arkadaşlar ya. Neyse şimdi olayımıza gelelim. Size de olayı anlatayım. Şimdi e, sizin de gördüğünüz üzere, şu an ekranda gördüğünüz üzere Fatih Ergin adındaki bir gazeteci. Ne oluyor biliyor musun? O gazetecinin yazdığı tweette dün bir tweet paylaşıyor ve diyor ki yarın Halil Konakçı hakkında bütün gerçekleri açığa çıkartacağım. İşte tweet'i görüyorsunuz. Şu an aklımda olanlarla konuşuyorum. Böyle bir tweet paylaşıyor. Neyse yarın oluyor, yani bugün oluyor. Daha sabah paylaşıyor, bir iki saat önce falan. Ondan sonra bu Halil Konakçı hakkında bir float paylaşıyor. Üç tane yazı. Diyor ki bu adam diyor Mormonlarla ilişkileri vardır diyor. Bu adam diyor Amerika'yla yani Fethullahçılarla ilişkileri vardır diyor. Bu adamı diyor bazı tarikatlar özellikle yetiştirip Diyanetin içine sokmuşlardır diyor. Yani diyor ki onun bunun adamıdır diyor. Şunun şunun adamıdır diyor Halil Konakçı hakkında. Fatih Bey diyor yani. Bunu ben demiyorum arkadaşlar. Ben demiyorum. Ve diyor ki eğer ki diyor Halil Konakçı diyor bana bir dava açarsa diyor bunu devletin tutanaklarına da geçiririm diyor. Ve daha fazlasını geçiririm diyor. Allah Allah. <laughs> Yani anladınız mı arkadaşlar? Bu adamları şuradan anlayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir cümle ya da buna benzer minimalde bir cümle kurarsa arkadaşlar. Diyorlar ki eğer diyor, tamam mı? Eğer Atatürk zamanını kötüleyip, tamam mı? Atatürk zamanını kötüleyip ve işgal zamanlarını, İngiliz işgal zamanlarını övüyorlarsa bu insanlar, tamam mı? Oradan anlayabilirsiniz. Hatay konusunda Halil Konakçı ne dedi? Hatay konusunda Halil Konakçı ne dedi? Bunu Diyanet'in içine bazı tarikatlar, yani orada da bahsettiği tarikatlar Amerika'ya çalışan, Amerika'ya çalışan tarikatlar bunu Diyanet'in içine yerleştirdi diyorlar. Ben demiyorum. Fatih Bey diyor. Fatih Bey diyor. Ben de bunun iddialarını söylüyorum arkadaşlar. Bilmem doğrudur, bilmem esahtır. Ama ben Fatih Bey'e inanıyorum arkadaşlar. Benim gözlemim de, benim bilgi dararcığım da, tamam, dararcığım da böyle dinliyor. <laughs> Dararcığım da buna yetiyor arkadaşlar. Bilmiyorum sizinki yetiyor mu, görebiliyor musunuz? Göremiyor musunuz? Enteresandır. <laughs> Halil Konakçı bakalım ilerleyen günlerde daha neleri ortaya çıkacak? Nasıl e, vukuatları belli olacak? Bunları hep birlikte göreceğiz. Bu Mormonlar hakkında da biraz konuşalım arkadaşlar sizlerle. Bu Mormon tarikatı Amerika'da ortaya çıkıyor, tamam mı? bin sekiz yüz yirmili yıllarda. Bu Mormon tarikatının e, Hristiyan olarak kabul edenler de var, Hristiyan olarak kabul etmeyenler de var. Bu Yusuf adında, Joseph adında birisi bunu ortaya çıkartıyor. Yani tarikat görüşünü ortaya çıkartıyor. E, tarikat görüşünü ortaya çıkarttıktan sonra arkadaşlar e, Hristiyanlıkla uyuşmayan yerlerinin olduğunu Hristiyan cemiyetler söylüyor. Diyor ki burada işte bizde baba, oğul, kutsal ruh var ya, burada hepsi bir tanrıdır diyor. Ama bu Mormonlar baba, oğul, kutsal ruh diye üç tane farklı tanrı inançları vardır falan diyorlar. İşte orası biraz karışık. Neyse böyle diyorlar ve bu yüzden bunlar tam bir Hristiyan tarikatı olarak kabul etmeyenler var Hristiyanların arasında. Bilmiyorum esahtır, bilmiyorum doğrudur. Ama Türkiye'deki Mormonların kim olduğunu kimse bilmiyor arkadaşlar. Bu konu hakkında kimse konuşamıyor çünkü Türkiye'de. O kadar derin bir konu bunlar. Biz de böyle bir hafiften üzerinden geçtik. İlerleyen zamanlarda bin aboneyi falan geçelim. Hepsini daha derinini anlatmayı düşünüyorum. Arkadaşlar esenlikler dilerim. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olun. Diğer videolarımıza da bakmayı unutmayın. Diğer videolarımızda daha önemli şeyler var. Mesela Kerkük'ü anlattım. Kerkük'te emperyalist güçler ne yapmaya çalışıyor? Bunları falan anlattım. Başka bir videomda belediye seçimlerinde ne olacak? Ama tabii bunları size direkt doğrudan anlatmadım. Bunları sizin düşünmeniz için anlattım. Burada nasıl bir oyun, burada nasıl bir tezgah kurulmuş? Bunların hepsini siz zekanız kadar anlayacaksınız. Yani zekanız nereye kadar yetiyorsa videonun orasına kadar anlayacaksınız. Videolarımı böyle ayarladım. Bakalım siz de izleyin. Özellikle o belediye videosunu izleyin. İlk başta şarkıyla falan giriyorum da atlayabilirsiniz. Sonlara doğru sorduğum sorular var. Onlar çok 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 önemli sorular arkadaşlar. Bütün Türkiye'nin geleceğini belirleyecek. Türkiye'nin elli yıllık geleceğini belirleyecek. Türkiye'nin şu an iki tane önemli konusu var. Bir, yeni anayasa. İki, belediye seçimleri. Özellikle İstanbul Belediyesi. Özellikle İstanbul Belediyesi. Bu ikisi çok önemli. İstanbul Belediyesi ve yeni anayasa. Bu ikisi çok önemli arkadaşlar. Bu ikisi Türkiye'nin elli yıllık kaderini belirleyecek. O yüzden Allah yardımcımız olsun. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.